Biter, izleyemeyenler gelir izler değil mi? Kemal.
Doğru.
Senin yayın kayıtların bir milyon izleniyor. bir milyon.
O kadar çıkmıyor. Arada bir çıkıyor.
sekiz yüz dokuz yüz bir milyon.
Arada bir çıkıyor.
Onu
Hadi sekiz yüz olsun. Tamam.
Hadi yedi yüz sekiz yüz diyelim.
Helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
Panel yeterse oraya çekiyoruz bir milyona.
O, oraya da vuruyorum. Instagram'a da vuruyorum. Oradan YouTube'a da vuruyorum.
Ortak kullanıyoruz bazen. Bunu çok konuşan oluyor.
Biz mesela. Aynen.
Oğlum yapma yapma, yayını kapatacaksın lan.
Aa, al, al, al.
Yapma.
Arkadaşlar anketle tanıştıracağım sizi. Çok kısa tanıştıracağım.
Anket,
Anket kabloyla oynuyordu.
Dünyanın en yüzsüz kedisi. Bak geldi Ethernet'e sardı. Drop gelecek. Anket. Alın abi.
Girdi bak, drop girdi.
Bu elden ele yapalım abi anketi.
Anket.
Bir Beşiktaşlı futbolcu varmış bu evde. Onun kedisi bu. Karısı beslemiş.
Enzo Rocco.
Enzo Rocco mu?
Ben, ben niye adını verdim adamın?
Kanka harbiden niye öyle bir şey yaptın?
Drop var.
Yo fark ettim. Çok kısa gitti.
Tepki gösterdi amına koyayım. Drop var.
Tamam.
Lan lan.
Ona göre.
Drop. Kanka kıssak ses gitse de olur sanki ya. Radyo
Zaten Mito konuşurken direkt düşür abi.
Döndürelim. Ben her müdahale ettiğimde bak settings'i açıyorum direkt azalıyor. Kapatıyorum yine artıyor. Çok fena.
Ya bence bu şu an tamamen şeyle alakalı abi.
Sunucu değiştiriyor.
Evet, Sunucu değiştiriyor.
Sunucu gezdiriyor.
Evet evet. Şu an e, bu kadar insanın sığacağı bir sunucu yok. Özel bir sunucuya koyuyor bizi Twitch teknik olarak. Avengers demişler ekibe. doksan bir. Vallahi geliyor rekor amına koyayım. Beyler paylaşın. Ya beyler paylaşın ya. Bak yüzsüz bir adam değilim. Cool'um normalde de. Kral yüzsüz cool yapalım amına koyayım ya şunu. Bir daha bu adam vallahi bu kadar adam bir arada göremezsiniz yani. Ee, ne?
Evet ya.
O yemeği verirsen ben gene gelirim.
Yemek güzel değil mi abi?
Ha, ona gelirim ben.
Kebap.
Aa bir de yemeği yiyemeyenler var.
Abi yemek güzel deme bak Kemal.
Kemal
Kemal ne yemeği dedi?
Şey mikrodalgaya Kemal'le Tukan için koysanıza.
Vallahi yemedik yemeği.
Yok yok buraya gelsin. Buraya gelsin.
Yok yok burada şey, yayında yemeyelim.
Yayında- Yayında sponsorluk harcayamıyoruz abi.
Arkada bir-
Berk Ben seni.
Ayıp oluyor.
Sen gel gel.
Et falan koyun.
Yayından sonra yeriz ya, bir şey olmaz.
Ben
İçecek olur, viski falan.
Bakma chat'e bakma. Sen hata yaptın. Bizim gibi arkada oturacaktın.
Evet doğru doğru.
Biz arkadaşlar göbeği saklamak için arkada oturduk.
yirmi beş yıllık varsa.
Gerçi herkes zayıf burada. Bir ben şişmanım.
Tamam sıkıntı yok. İçime çektim, sıkıntı yok artık.
Dino Game herkese selam göndermiş. Ortam süper demiş.
Aleykümselam.
Çisil selam göndermiş. WhatsApp bayağı akmış benim bugün. Yazmayan eski sevgililerim yazmış.
Herkes Çiyan'ı soruyor bak.
Abi
Hayır hayır.
Ya arkadaşlar ondan kaçamayacağınız belli.
Abi o senden kaçıyor. Sıkıntımız o bizim. Geçen elinden kaçırmışsın.
Hayır abi.
Hayır abi kaçak modu alacağım ama. Bilmiyorsunuz. Bir şey yapmıyoruz.
Ya artık şunu yapalım.
Bir şey diyeceğim ya. Şaka maka.
Sözümüzü tutalım yani.
Ciddi ciddi Tuğkan'a sordum telefonu abi gözü çıkartma ihtimali var mı gerçekten? Çok uysal bir hayvan ve şov mu dedim. Yok. Sakat bir hayvan abi. çok büyük zarar verebilir yani.
Sakat hayvan.
Yılan mı?
Çiyan.
Her bok var. Kaan her bok. Yılan da var.
Abi ben o- ben o videoyu- Tukan abi ben o videoyu izledim.
Abi evimden çıkıyor benim. Ben kontrolümü
Elimi delik deşik etti. Cantuğa neler yapacak diyorsun.
Bir de o söz verdiğimiz zaman on iki santim, şimdi yirmi santim oldu. Sen sen yirmi beşlik olacak bak söyleyeyim.
Bir şey olmaz. Bir şey
Ve bir sessizlik oldu değil mi?
Adını ne koydun abi?
Adı yok.
Ha.
Adı yok. Ama geçen gün Namık Hoca'nın yüzüne koyduğumuzda, eline tarantula verdiğimizde, ayıptır söylemesi, şey oldu adam, ter döktü yani. Dinlemiyor yani.
Abi
Komando
Abi Ya.
Namık gibi bir adam bile.
Cantu Sat komandosu değil.
İşte düşün. Yani sat komandosu ne yapıyorsa bu adam neler yaşayacak.
Ben çığlık atıp panik yapacak bir adamım hemen. Hayvanı da korkutup.
Bak yaklaşık seksen tane iğnenin yüzüne battığını düşün.
Abi ne yapıyorsun?
Abi niye böyle bir şey düşünüyorsun?
Böyle yürüdüğünü düşün. Bir de ben Unlost'ta özel vücudun içine atacağım için onu.
Aa hayır hayır.
Böyle meme kıvamı böyle bir
Abi yüzünde dedin.
Evet, evet.
Oğlum size şey yapıyor. Size de gezdireceğim.
Ben ok atayım, ben maaş alıyorum.
Sana da
Önce sana saplayacak zaten, merak etme.
Önce siz test edeceksiniz, en son unlost.
Kim test edecek? Yok abi.
Siz. Ne lan, ne yok?
Hayır abi değil belli. Ben abi öyle bir şey sanmıyorum ya.
Bak kaç kişi böyle yok mok dedi, yapma.
Abi yok dedi, ne, ne yapıyorsun evde yani?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu evde bu evde arada bir normal örümcek geziyor, ben kafayı yiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hallederiz.
Bahçeli mahçeli ya, bir örümcek oluyor, ben çıldırıyorum evde. Çıyan da yemin ediyorum ölürüm.
Geçen gün Alp'le kavga ettiler. Direkt mikrofonun üzerine örümcek gelmişti. Alp ona vurdu.
A- attı ya üstüme.
Odaya da
Nerede o?
Kim vurdu onu?
kayboldu gibi oldu örümcek. Alp. Nerede Alp?
Gitti içeride.
İlk Alp'ten başlayacağız.
Hissetmiş kaçmış.
Ah, Alp'ten başlayalım eyvallah.
Diren ama bak duymadığım küfürler etti orada Alp'e, öyle söyleyeyim sana. Mesela Alp'e aptal Alp diye bir şey söylüyorlar. Çok kızıyor Alp buna.
Evet, söylemeyin.
Ne diyorlar?
Aptal.
Kahretsin.
Aptal.
Hayır.
Gelsin de bir.
Aptal Alp abi.
Bunu kullanalım arada. Kızıyorsa özellikle.
Alp şimdi içeri uçan tekmeyle girecek, yemin ediyorum kapıya açıp.
Ay.
Oho.
Dur doksan uçuyoruz ya. Maşallah.
Arkadaşlar
Ayarlasana abi şeyin ayarını biraz daha arttır şöyle şey.
Dur bir ben modlara yazayım.
Evet o zaman Twitch'in kralına geldi soru. Benim gözümde öyle yani. Veya senin gözünde öyle mi Kemal ya da Tuna'nın gözünde? Tuğkan bir numara bence şu anda. Ne diyorsun abi?
Yani istatistik olarak zaten her şey belli şu an ortada. Adam
Abi bunların önemi yok. Bir gün o çıkar, bir gün biz çıkarız. Önemli olan kardeşlik, dostluk kardeşlik.
Ver.
Bundan işte kazanıyor.
Bu arada bak şakasını yapıyorum.
biliyor musun?
harbiden öyle.
Bana sorsan kral benim derim.
Harbiden böyleyim diyor.
Ya şu an kralı falan yok. Vallahi biz Kemal'le falan da daha yeni konuştuk yani böyle şeyleri. Sohbetini yapıyoruz yayıncılar arasında.
Evet, Yani iki bin yirmi birde kim izlensin?
Bak Kemal çok güzel yürekli bir adam bu arada. İlk defa biz yan yana geliyoruz. Hiçbir yerde görmediniz bunu. İstanbul'a geldiğimizi gördü. Abi hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk dedim ben de. Yani Kemal'le muhabbet ediyorduk ama yan yana gelmemiştik. Bütün dramalardan, pisliklerden uzak bir adam abi Kemal. Ve bizim ekibi de mesela sahipleniyor. Biz de onun ekibini çok seviyoruz. Diren'le mesela onun ekibinin ortak çok arkadaşlıkları var.
T K T Eray hayırlı olsun.
Eray Eray'da dedim bir de salı gününe kadar bir elli bin lira var mı? Ondan aradım da.
Ben tahmin ettim de çok ses çıkarmıyor.
Sen anladın zaten aynen. Efe vermeyince.
Yok, iki bin yirmi birde inşallah kırıyoruz bunları.
Al çay.
Vallahi.
İnşallah abi yani Twitch ortamının böyle dramaya, kötülüklere ihtiyacı hiçbir zaman yok bence.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Yok vallahi yok.
Değil mi? Bizim bütün görevimiz YouTube ve Twitch olarak insanlara pozitif enerji vermek, güldürmek, eğlendirmek değil mi zaten?
Öyle de işte bugüne kadar öyle yapılmamış.
Niye gülüyorsun?
Çay olmadığını anladı herhalde.
Onu kaçak koymayın ama. Onu söyleyeyim ya.
Ya kaçak çay yaptık ondan biraz acı.
Öyle mi? Güzel.
Ben de çay alabilir miyim bir tane?
Ee, şey...
Tabii kardeşim.
Göz kırpıyor bir yandan.
Abi ben de çay istiyorum ama çay istiyorum yani.
O çay neyse ondan alayım.
B B L ekibi sarhoş çıkıyor değil mi?
Çayın bir beş dakikası var, hemen demleniyor şu an.
Tamam.
Öyle yani.
Peki sen neresi hissediyorsun Tukan? Senin yayın ömrün bizim kadar, benim kadar yok mesela.
Ne o?
Son üç yılda aslında sen yayıncı oldun ve tepeye oturdun. Nasıl bir duygu mesela bu? Böyle doğaçlama sorular soruyorum abi muhabbet.
Ya doğaçlama soru. Bak hep yayınlarımda da söylüyorum. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani istatistik hepimizin için önemli. Hepimiz buna bakıyoruz. Yalan değil bu. Ama ona göre yön vermiyorum kendime yani. Hani şunu yaparsam daha çok izlenirim, bunu yaparsam şöyle otururum, böyle tahta otururum. O kafalar var ya.
Evet.
Bizim fanboylar da yapıyor onu.
Evet.
Ya öyle bir derdimiz yok. Benim yok en azından.
Yani hep söylediğimiz mesaj kimsenin taparcasına sevmeyin, fanboy olmayın aslında.
Çünkü bak, herkesin, Herkesin bir dönemi var kardeşim. Herkes bir yerde o hype'ı yakalıyor, o sevgiyi yakalıyor, anlayışı yakalıyor.
Tabii canım. O döngü zaten aslında. yani.
Dönüyor abi o. Yani yarın öbür gün rakam vermeyeyim de daha az izlenmeyi göze alarak bu işi yapmalısın. Çünkü sen yoruluyorsun, sen sıkılıyorsun. İnsanların senden daha çok istatistiğe kasması ve bunu düşünmesi daha yorucu bir şey yani.
O da psikolojik bir baskı yaratıyor değil mi? Ben de yarattı abi, yalan yok yani.
Yaratıyor abi, yaratmaz olur mu? Yani mesela atıyorum, sallıyorum bizim aşamadan konuşuyorum. on beş bin izleniyorsun. Mesela herif geliyor diyor ki niye on beş bin izleniyor bunu? Ya ne var kardeşim on beş bin bir de yani.
on beş bin lan bir de.
Ne oldu da biz bir anda on beş bin lira yirmi bin lira konuşmaya başladık. Oğlum üç sene önce yayıncılığa başladığında Tuna hatırlar. Noobstar'da. Kaçtı top izlenme? sekizdi, yediydi.
Evet.
Değil mi? O civarlardaydı yani. Şimdi, on beş bin beğenilmiyor yani.
Şimdi on beş bin beğenilmez olmuş.
Biri yazmış bu arada, böldüm.
Ne yazmış?
Abi, Olursak Kaza bela yüz elli K.
Bir saniye. Şimdi böl.
Şunu hemen çekiyorum abi. Takmayacağım makinama.
Nasıl lan?
Birinin ne olacak abi bu?
Kaç gigabaytla onun RAM'i?
Abi yirmi dört gigabayt.
Ay,
üç bin doksan mı?
üç bin doksan var mı size kanka?
Bir ince gaza geldin
yirmi dört
Geldi.
Var lan, onlarda da var, nasıl yok?
Bir ince gaza. Yo ben NVLink yaptım ya.
yüz elli mi?
Berk Keklik ve Mito yarım saat konuşsun diye bir şey geldi.
Biz aldık sözü.
Yarım saat.
Bu arada yer değil bak, dönüşümlü yapalım mı?
Başladı.
Yapalım yapalım.
Vallahi biz yer değiştirelim biraz sohbet edelim, chat şey yapıyor.
Hadi hadi tamam. Ben çay alayım zaten.
Bakalım bir de Alper Rende balon ne zaman patlayacak?
Ya, göbeği olmayan
Aaaa!
üç yıldır izleniyor iki milyon.
Gel ben sana anlatacağım.
Gel bir anlat bakayım sen bana.
Hadi bakalım. Arkadakiler
Patlayacağım, sizi duymasın.
Ben o göbeği oraya getirmem kardeş.
Böyle bir yuvarlanarak.
Böyle çatal vererek.
Biraz daha Elwind linç yesin.
Şöyle.
O da değişsin böyle.
Ben de değişeyim, bunu da birine takdim edeyim.
Yani biz gelelim Ne o? Bende yok kardeşim, bana verme. Alerji Harbi yok mu sende de?
Bende de yok ya. Yok vallahi.
Nasıl sende?
Bak az önceki muhabbet oydu işte. Bize yollamadılar mesela.
Bari o kadar linç yedik.
Biz kahraman olduk, bu adamlar linçlendi.
Ben götürürüm.
Çok garip yani.
Hadi selametle.
Mesela bende de PlayStation beş yok.
Ben sevilen bir insan.
Herkes çıktı lan, sigarayı beklemiş herkes.
Oğlum ne oldu? Yayın boşaldı bir anda.
Türkiye'de LOL ve
Evet abi.
Bende bende.
Yok ön arkalı değişelim dedik.
Bu arada Berk de arkadaşlar Twitch'e başlıyor.
Kim başlıyor?
Uberkuloz.
Harbi mi?
Vallahi abi var kafamda.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Yani
Hayırdır lan?
Sen bu adamlardan destur aldın mı birader?
Abi zaten şu an
Aldı, aldı.
Konseyden-
niyetim hem ilk yayını hem de geleyim, herkes burada bir üç beş bir şey öğrenirim. Bir şey kazanırım.
Agresifiz biraz yani. Kavgacı insanlar.
Bu adam
Belli abi zaten baksana kurban olayım.
Bu arada harbiden sana bayılıyorum yani. Cidden.
Ben de çok seviyorum.
Teşekkür ederim abi. Ağzım dolu, çok konuşamıyorum şu an.
Yerim seni.
Çok kötü hissediyorum, konuşamıyorum.
Yo olsun olsun götür.
Şimdi ben de sana bayıldığımı dile
Bizim ortamlarda takılırız hep baklava işte ne bileyim böyle ne yap bugün neler yaptın başka?
Et salata
Nasıl ağırladın misafirlerini?
Et suşisi vardı.
Ee.
Ama sayılmaz ki abi, terbiyesizlik olur.
Ne, şaka yapıyorum.
Sosis vardı.
Ararsam açmayın menüsü diyorsun. Ben anladım seni.
Tuğkan abi saçının bir kısmını Direncen abime bağışlar mısın? <laughs> Direncen ister misin? Kestireceğim.
Abi yemin ediyorum canımı veririm ya.
Diren sen yeni şeyini göster.
Neyi mi?
Tarzını.
Arkadaşlar evet.
Bak bence
Mito hadi.
Aa evet.
Mito nerede?
Oldu mu olmadı mı?
Oğlum Mito kaçmış gene.
Saçım yoktu, saçım yoktu, sakalımı övdüm.
Sakal güzel olmuş bu arada, ben şey yap.
Güzel olmuş mu?
Vallahi bak Biraz daha sanki böyle ucunda olabilir gibi ama uzaması lazım.
Harbi mi? Biri şey yazmıştı. Çok çok doğru bir karar.
Bak adamlar Hasret.
Dwarf musun, punk mısın karar ver.
Ya. Aslında iki üç ay böyle şeysiz yayın yapacaksın, kamerasız.
Evet.
Mis gibi abi.
Kamerasız yayınlar çok rahat ya.
Evet.
Vallahi rahat yani.
Ya bir şey diyeceğim, bu ne kadar rahat okunuyor ya.
Tukan abi harbiden saç vereceğim bana ya.
Vereyim oğlum.
Vallahi çok lazım bana.
Ama bakma benimki de çok sağlıklı değil ya.
Ben şöyle
Zaten
Abi Allah aşkına ben saçın her türlüsünü biliyorum.
Vallahi.
Dökülürken her, her evresini gördüm, böyle bir evren yok.
Ne zaman döküldü?
yirmi yaşında. Tam yirmide.
Harbi mi?
Ne diyorsun ya?
Irsi.
Ya ırsi değil Ya hayır.
Hayır lan senin bebekken de saçın yok. Ben gördüm bunun fotoğraflarını.
Bir seyreklik hep var ama kıvırcık topluyorum hep. yirmide abi komple gitti. Yurtta benim bir gün gece saçımı kestiler şaka olsun diye.
İşte ondan sonra toparlayalım.
Abi,
Sonra üçe bir vurdum, altından bu çıktı abi. Bu çıktı
Allah Allah.
Ya bir şey diyeceğim biraz o muhabbeti biraz şuraya taşısanıza, mikrofona çok uzak oldu.
Kıvırcıktım belli
Ha.
Evet evet. Abi geç şöyle.
Ben de tam sınırdayım abi bu arada.
Ya göbekten değil.
Yok mu oğlum? Sende yok bir şey ya.
Ha yok da yirmide döküldüyse
Vallahi çok
Ha?
yirmiyim ben de işte.
Bakayım bir, ben çok iyi anlıyorum bu işi.
Yok abi yok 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 çok net yok.
Bir şey diyeceğim, dur bir, bir dakika.
Gördüm.
seksen sekiz kilo başladım oğlum.
Bu çocuk iki yıla kel.
Siktir lan harbiden ha. Kanka onu çekince fark ettim.
İki yıla kel.
O kadar durmuyorsun.
Babam kel, babam kel, dayım kel değil ama. Dayı dayı çok önemliymiş.
Harbi mi?
Ee, dayı evet.
Sanki babanınkine benziyorsa önemli bence.
Oğlum herkes seni istiyor lan.
Alakası yoksa tamam o zaman
Babamınkine benzemiyor. Dayım kel, dayımınkine de benzemiyor.
Dökülmez. Benim de babam kel, bana da hep kel kalacaksın diyorlardı, kalmadım.
İstiyorsan vereceğim.
Abi Yok abi.
Bir de yirmi yedi yaşındayım.
İnşallah.
Harbi başlıyor musun Twitch'e?
Abi valla yani konuşuyorum şu an işte, olabildiğince böyle toplamaya çalışıyorum, bilgi toplamaya çalışıyorum. Öyle şey yapmak istemiyorum. Hadi girdim, bunun içinde bir amatörlük var, kervan yolda düzülür, hadi öyle gitsin falan ama hani şöyle bir şey de yok.
Abi şöyle,
Yani ben normal hayatımda oyun oynuyorum. Hani bunu da bari bir, birkaç saatini yayına çevireyim falan diye. Yok, ben bayağı ciddi ciddi bunu yapmak istiyorum ve uzun zamandır da yani yapmaya karar verdiğim andan beri takip etmeye başladım. Burada ya, heyecanlıyım da biraz yani hep hepinizi izliyorum çünkü izlediğim.
Bence hiç durma yap.
Yani denemek
Vallahi diyorum.
Ha, kanka.
istiyorum. Çünkü heyecanlıyım o tarafa.
Kanki.
Yapmak istiyorum.
Yani birebir izleyiciyle temas edebilmek çok güzel.
Evet evet.
O yüzden O yüzden herkes mutfak.
Böyle bir güncelleme geldi.
Ne oldu lan? Ne yaşadınız?
Kanka o yüzden herkes kaçtı.
Sigarayı bırakıyorum.
Ne olmuş lan?
Du- Dumansız bir hava sahasına çevirdik burayı. Berk'in konusu da aldı ama Berk'e tam Berk'e uygun bir böyle çok çok tatlı bir yer tasarladık. Bozmayacağım şimdi sürprizini. Ama görünce bayılacaksın yani, öyle söyleyeyim. Öyle bir yerde yayın yapacak.
Ama metro değil abi. Merak etme. Metroda yapmıyoruz yani.
Nerede yapıyorsun?
<laughs> Yok yani herkes öyle Yani ne, ne zaman böyle bir yeni bir konsept, yeni bir şey yapılsa, düşünülse falan.
Kızıyor. Nerede yapıyorsun?
Aa kesin metro ile alakalı. Metroda mı? Metro ile mi olacak falan. Ondan biraz şey yaptım, onun esprisini yaptım.
Anladım anladım.
Takım elbiseni papyonunu takıp harbiden metroda yapıyorum.
Abi böyle Vallahi üçüncüsü muhtemelen güzel, iyi, iyi bir para çıkarsa bir yere gelecek üçüncüsü.
Üçüncüsü ne zaman geliyor? Ulan biz onları hep doğal içinden gelerek yaptık sanıyorduk.
Bir şey diyeceğim, içinden- Abi
Allah kahretmesin.
Yok ya abi çok içinden gelerek yapıyor.
içinden geliyor zaten tabii ki.
Yani şey yayın dışı muhabbette belki anlıyorsun.
Özlemiş abi herkes.
Ha evet ya bu çocuk böyle böyle yapıyor abi diyorsun yani.
Yani ben üçüncüyü artık böyle şey yapma niyetindeyim. Ya çünkü abi ilkini yaptım. İşte kırk üçte vuruldu, kırk beşte öldü diye bir tane adam çıktı. Ne oldu? Ne gülüyorsun abi?
Biz chat'e gülüyoruz.
Onlar yayında böyle.
Ben burada durayım yeter ya.
Herkes şey yazdı. Mithrain'i susturun çok konuşuyor.
Öyle abi, ya ses olacak ya görüntü bende. Şu an görüntü var, ses yok.
Çok ufak blurlayabilirim seni.
Bana oraya siyah bir şey koysan.
Oğlum harbiden sansür mü atsan acaba ya?
Bir tane P N G yükle oradan.
Abi şu an bu bilgisayara o kadar çok dokunmak istemiyorum ki.
Kanka.
Yani
Dokunma dokunma.
Ben bir saattir orada bitrate, bitrate kovalıyorum.
Dokundukça o yeşil şey gidiyor çünkü.
o yeşil şey
Ebo,
O yeşil şey
senin şu an derdin değil ama ileride çok büyük derdin olacak. İsteyeceksin ki o hep yeşil kalsın. Arada bir turuncuya dönünce falan çok üzüleceksin.
Moralim
Yani orada, orada keyifler kaçıyor.
Moralim bozuluyor böyle direkt.
Şu an iki bin bitrate mi ya?
Ben yakalıyorum ya.
Kanka bize en büyük korkumuzu sordular.
Abi evet. Çünkü sıkıntı var.
Hı.
Herkes internet dedi, ben osurmak dedim. Ama harbiden doğru, en büyük korku internet abi.
İnternet abi.
Harbiden en büyük sorunun drop yemek.
O zaman seninkinden korkmamız lazım. Senin osuruğun biraz tehlikeli bir şey yani.
Kanka.
Ya koku ya ses, ikisinden biri artık.
Abi, yayıncının en büyük, en büyük korkusu harbiden internet abi ya.
Bence elektrik de olabilir. En azından Türkiye.
Evet, evet.
Müthiş.
Eskişehir'de öyle bir sıkıntımız yoktu da burada var. Arıyorlar arada bir.
Elektrik kesiliyor abi yayınında.
Premier Lig yazdı.
Kesildiği oldu bir iki defa. Ayak parmağımla söktüğüm de oldu internet. Bazen böyle keyifsizleşince.
Gelsene Tuğkan şuraya.
Yok kardeşim ya.
Kardeşim Allah aşkına insanlar görmek istiyor.
Oğlum sen niye geriliyorsun kamerada ya?
Gelsene buraya. Ben gelemiyorum abi, benim durmam yetiyor burada. Bak insanlar
Harbi ne zaman açacaksın kamera ya?
Ben de o zaman duyuru yapıyorum. Aç.
Yok <laughs> açmayacağım. Yok.
altı yıldır güzel abi böyle işte.
Çok güzel bu arada. Seni bir de R P'ye başlatalım.
Bu kadar izlensen kamerasız.
Açar mısın?
Açar mısın kamera?
Bu kadar izlensem kamerasız açar mıyım?
Evet.
Kamera açtığında daha mı az izlenecek mesela?
Ya kamera etkilemeyecek yani şu anki pozisyonunu.
Nasıl olacak? Hiç etkisi yok.
Hiç etkilemeyecek.
Direkt kapatırım lan. Hiç durmam bile, yalan yok yani.
Abi şurada niye bir boşluk var ya?
Orası
Birileri gelir de oturur diye nezaketen boşluk
Tam kameranın karşısı
Tuğkan abi reddediyor oraya geçmeyi.
bırak.
Ben reddediyorum. Ben arka plan seviyorum. Arkada iyi.
Ha, geldi, tamam.
Abi nasıl ya?
Oranın sahibi, oranın sahibi geldi.
Bir de dirsek.
Sahibi geldi.
Buyur abi.
Geldi.
Soyunuyorum.
Tuna geldi.
Panda ve göbeği yazıyor burada.
Tabii ki abi.
Oğlum bak çok drop var yazısı doğru bir yazı değil kardeşim. Yokmuş gibi davranacağım. Moral
Hayır bir de yok yani.
Emo aynen bir gözün.
Aa Allah.
Kaygan zemin oldu.
Ben mi yaptım lan onu?
Ben yaptım abi.
Ha ben yapmış olamam.
Tamamen benim totemim marifeti ya.
Oh tam köy ağası gibi de kuruldum. Tamam ben ve göbeğim geri geldik arkadaşlar.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin. Ne yediniz?
Ne dersin, yapar mısın?
Vallahi Yedik abi.
Yediniz mi? Valla. Ben de bir gideyim.
Ya şöyle neler var neler.
Tamam bunu aşağı koydum.
Tadına doyamıyorsun.
Ha at ya şuraya. Ben öylesine koymuştum.
Oğlum kaçırmadım. Ben de gücü. Gününü kaçırmışım. Ben yarın sanıyordum.
Harbiden lan.
Arkadaşlar
Emo bir gözünü ortasından geliyor.
Daha önce çayı yeterince çay içeceğim.
ben bir Sıra bende olsun.
Bir doyur gel. Ben biraz daha çay içeceğim, biraz daha tatlı yiyeceğim. Ondan sonra sodaya geçeceğim. Sonra çiçek gibiyiz. Şimdi şöyle bir durum var. Sizde var mı bilmiyorum abi. Ben yemek gördüm mü? Ya şimdi- Ha, hepimiz yemek yiyoruz ama ben bırakamıyorum da yemeği.
Duramıyorsun.
Mesela hani kız arkadaşınla yemek yiyorsun.
Fark ettim abi onu.
Sen yedin bitirdin. Karşındaki yani hatun böyle yarısını bıraktı. Bana titreme geliyor. Böyle bir şey oluyor. Hani o tabakta o yemeği gördüm mü tüylerim diken diken oluyor evet.
Sen ziyan olsun mu seviyorsun abi?
Şimdi içeride iki dilim daha baklava var. Onları kimse yemezse ben yiyeceğim mesela.
O her şey yensin istiyor. Bitsin her şey.
Abi nasıl oluyor? Ben mesela yiyemiyorum.
Evet.
Nasıl oluyor?
Abi o ya psikolojik bir şey.
Yemek yerken böyle çok keyif alıyorsun herhalde değil mi?
Evet.
Bende o yok mesela. Keyif vermiyor bana yemek.
Ama teknik olarak seninki daha iyi. Çünkü ince fitsin sürekli. Şeysin böyle.
Ama kilo alamıyorum mesela. Ben kilo almak istiyorum, alamıyorum.
Sen spor falan da yapıyordun. Yaramıyor mu?
Yemek yemediğim için yaramıyor.
Kaç kilosun sen?
altmış.
altmış bir.
altmış.
At, of yaklaştı.
altmış beş falan olsam ya da beş kilo daha falan kafi.
Sen tam aslında evet yetmiş olsan olur. Bilmiyorum, bilemiyorum ki abi.
Burada bomba düştü, hakikaten Twitch patlıyor bu arada ya.
Ben de işte durduramıyorum kendimi.
Keşke bendeki, sendeki özellik bende olsaydı.
Kanka evet.
Hakikaten çok acayip. Ben de sen senin gibi olmak isterdim. Yapacak bir şey yok ya.
Mito göbek mi yapmış demişler.
Hayır.
Erkek adamın
O adam mı?
Biraz chat'e dönelim ya.
göbeği olur bu arada.
Oradan sorular alalım. Yardırın beyler, bombalayın ne istiyorsanız.
doksan beş K yazıyor.
doksan beş beyler.
doksan beş K benim bir aylık izlenmem lan.
Beyler, bak şu rekoru.
Beyler bak şimdi önemli bir konuşma yapacağım.
<laughs> Geliyor. doksan beşte geliyor, yüz binde tekrar gelecek.
Basma.
Arkadaşlar.
Onu muhtemelen sen bugün dağıtacaksın çünkü basma ona.
Artık bu işin şakası yok.
Bu amına kodum kartıyla beraber üç bin doksan. Kimse de yok bak. Çok güzel. Yanına bir tane PlayStation beş koyuyorum. Hiç çekiliş yapma niyetim yoktu.
Ay.
Doğaçlama oldu şu an. Ee, içimden geldi.
Aynen.
PlayStation beşle beraber. yüz kırk bir K olduğu anda bam diye veriyorum abi.
Peki PlayStation beşi de imzalıyor musun?
İmza, herkes imzalıyor burada.
Tamam.
Oo!
PlayStation beşe bak.
Bu arada Twitch şöyle işliyor, onu da anlatmak lazım yeni yayın yapacak arkadaşlar için. Bir akış var, bir de düşüş var. Yayından çıkanlar ve gelenler var. Çıkmazsanız yayından otomatik zaten oluyor yüz kırk bir K. Öyle bir şey. Bruh moment. Oba. Ne? İki, ikisini aynı insana verelim mi? Kafayı yesin.
Ha?
Yok lan.
Yok canım, iki kişi ayrı ayrı kafayı yesin.
İkiye Evet. Lan zaten üç bin doksan veriyor.
Bir tanesi yeter zaten.
Manyak mı? Ya bu çocuk manyak falan mı?
PlayStation kara borsa on beş bin lira.
O çok alıştı alıştı böyle şeylere. Bilmiyor ne olduğunu şu anda durumu.
Kartta zaten yirmi otuz bin lira falan.
Oğlum lan zaten biri üç bin doksan öbürü P S beş. Bırak iki kişi delirsin.
Doğru abi.
Doğru.
Hayır, ikisini aynı çocuk kazanır. Ne yapacağını bilemez.
<laughs>
Tamam aga, o zaman şunları şuraya koyalım.
Kötü kötü şeyler olur.
Kral
Öbür P S beşi versene bana.
Getiriyorum.
Niye böyle oldu ya? Çok doğaçlama ilerliyor.
Dur şunu şöyle. Dur şunu da, şunu da şunu.
Ben bunu takmak istiyorum kanka ya.
Ha?
Çok iyi F P S veriyor. Çok iyi veriyor.
E şu an hala takabiliyorsun.
Ulan yirmi dört gigabayt RAM'i varsa verir zaten yani.
yirmi dört abi açmadığı oyun yok.
Onu öyle.
D L S S'ler, R T X'ler.
Ben senin videoyu izlemiştim evet bu arada.
Abi bu kart öyle şeyler yapıyor ki. Mesela video kameran kötü ya. Problem yok. Green screen'in yok ya. Problem yok. Otomatik hepsini...
Ha evet.
Burayı şey yapabiliyor. Full green screen yapıyor bize. Uzaya koyuyor.
Ben şeyi gördüm. Death Stranding dört K'da siz iki yüz F P S falan almıştınız D L S S'i açıp.
Nasıl ya?
Tabi tabi.
En çok...
Psikopatlık lan.
Abi mesela mikrofonun kötü ya, arkaya ses alıyor falan. Bu ekran kartı ses problemini de çözüyor.
Evet.
Çok değişik bir yaratık yani bu.
O mekanik klavye seslerini falan.
Çok değişik bir yaratık bu ya.
Abi şey yapıyor. Discord'da arkadaşınla sen oynarken onun annesi elektrik süpürgesini açarsa arkada ondan gelen çocuğun sesi geliyor.
Anneyi kovuyorsun evden.
Anneyi kovuyorsun.
Tamam.
Akıllı bir ekran kartı yani.
Yapay zeka var abi içinde.
Biraz da
Baya baya güzel.
Saçmalık yani.
terbiyesizmiş yani.
Bayağı saçmalık.
Kutusunu alayım. Şey, şey.
Direkt şeyini mi?
Evet, çok büyük o.
Nerede o?
Şurada arkaya koydum.
Orada orada.
Vay be. Neyse soruları alalım arkadaşlar. Burada çok Instagram, YouTube, Twitch. Bak Twitch bir var.
Berk.
YouTube var.
Koysana.
Instagram var. Tamam abi.
Hep bir refleks oluyor. Berk, Berk, Berk.
Double Berk.
Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Biraz muhabbet edelim sizle. Chat'te muhabbette özledim ve ısındım yayın yapmaya şu anda.
Bardağını ver, çay sen.
Alıştın mı?
Tabii.
Aa olur vallahi olur.
Go! Unlost!
Ee,
Ellerine sağlık.
Hiç olmadı.
hiç olmadı. Çok lame oldu kanka.
Berk'cim çayı çözsün.
Olur ya, olur.
E kanka yükselmedi.
Ben şu bardağı hemen tazeleyeyim.
Ha verdim.
Yıkayayım şunu.
Bardak yok.
Elwind keko ıslah atsın.
Şey tabak verdim.
Her zaman yapabiliyor musun Kaan onu?
Yapabiliyorum.
Ananı avradını.
Çekileyim dur kameradan bir dakika. Lütfen yaklaş.
Ben
Sene.
Attı mı lan?
ben yaparsam ama biraz
Yapma yapma.
Attı mı?
kulaklar gidebilir. Gerçi Tuğkan abi de
Çok kötü oluyor diye duydum ya.
Ha.
Eylül'e yaptığın şeyi gördüm lan.
Tuğkan abi de en son.
Yapma yapma.
Aynen. Çok çalıyorum.
Nasıl yapabiliyorsun bir anda?
Bir kere yapsana duyalım bir.
Bak bir tane inceden veriyorum. Kulağınızı kapamanıza gerek yok.
Ha inceden.
Tarzı. Bunun böyle daha aynen.
Bu ince mi?
İnceye bak ya.
Daha fazlasını da çalabiliyorum.
Kalın versene.
Kalın veriyorum
Hayır.
En sertini versene.
bak.
Of.
Hiç beklemiyordum.
Böyle. Bu biraz daha fazlasını
Allah'tan soluma geldi.
Çok canım acıdı.
da verebilirim.
Yorucuymuş.
En fazlası
Yok.
Beynimin
versene bir tane.
En fazlasını.
sulu uyuştu.
Dur onu ben bayağıdır yapmıyorum.
Mikrofona da yaklaş, çalış şöyle.
Abi dikeldi herif, bir şeyler oluyor.
Yalnız geliyor şu an bir şey. Fena bir şey geliyor.
Çok olmadı gibi.
Bir yerde ufak bir kesinti.
Bir önceki...
Geçti mi?
Aynen bir yerde kesin. Ben de çok çalmadığım için unuttum. Bak benim bile kulağım biraz şey oldu çaldığım
Sanki mızıka çalıyor.
Abi yok ben Hani kapattığım halde direkt duyduğum için.
halde. Burada
Neyse kulaklıkla dinleyen düşünsün
Kulaklık takanlar için saygı duruşu.
Tuğkan abi eliyle daha çok çalıyor ama nasıl yapıyor bilmiyorum.
bana ne.
Hadi canım.
Aynen. Benden daha çok çalıyor. J T G'de kapışmıştık, yendi.
Ona da bir rica ederiz.
Ya Tuğkan abinin de değişik ses özellikleri var ya. Çocuk sesi falan çok iyi yapabilmesi.
Kulaklık bozuldu diyenler var.
Nasıl lan? Onu kendi mi çıkarıyordu? Ben şeyle, yazılımla yapıyor sanıyorum.
Evet abi. Hayır, şimdi kafayı yiyeceksin abi.
Allah Allah.
Bak bir kere yapsın, çok değişik bir şey yani.
Hadi be. Aa, Tuğkan'ın bir de çocuk sesi yapabiliyor abi.
Evet abi, evet onu diyorum. Evet ama şurada otur sen. Yani burada...
Evet evet yapıyor çocuk sesi.
Unuttum arkadaşlar yayın yapmayı. Alışacağım bir iki güne.
Ama sen şimdi ileride yayıncı koltuğuna geçince rahat edeceksin.
Aynen.
Ya bu koltukta rahat da tabii.
O koltukta rahat olur.
Ne güzel oldu böyle ama ya. yüz bin olmuşuz amına koyayım.
<laughs>
Beyler bak.
Neden?
Ya ben bu rekor olaylarını biraz seviyorum. Durun yayında yapalım şunu. Bir daha böyle bir tayfa toplan toplanır mı Kemal kolay kolay?
Toplanır abi artık İstanbul'dasın.
Bütçeye göre değişir abi. Projeye göre değişir yani, bilmiyorum.
Rakun muhabbeti nereden geliyor?
Rakun muhabbeti benim yayınlardan geliyor. Yani e, ilk başta
Ya biliyorum da bir tur anlattırayım da işte yayın şeylerim. <laughs>
şöyle yani e, ben dönüp bir aslan mı bakıyorduk, bir fotoğraf bir şey bakıyorduk böyle.
Ya ibneliğini.
Ben dedim lan aslan gibi adamım ben daha dedim, yeleler falan filan dedim böyle bir dikleştim falan.
Sen hep bu saçların hep uzundu ama böyle beş yıldır falan.
Hep aynen bayağıdır ya, daha fazla.
Bir ara pembeydi sanki şurası.
Bir ara pembeydi.
Ha, boyatmıştı.
O abone şeyine göre, kanala göre değişiyor. Kanal rengi değişti mi öne boya atıyorum ona göre. Orada da Emre çıktı şey dedi işte.
O da iyi.
Ne aslan lan, rakun gibi adamsın baksana gözlük mözlük benziyorsun dedi. Oradan türedi gitti yani. Normalde o gün ya hayır falan demesem bir şey olmazdı. Ama o gün itiraz ettim ya, o öyle yürüdü yani.
Boşluğa geldi değil mi?
Aynen. Şaka gözlüğü de aynı muhabbet.
Ama bir şey neyse demeyeyim şimdi.
Ama benziyorsun diyeceksin değil mi?
Ama çok benziyor oğlum ya.
PlayStation'ı getirsen abi. <laughs> Biraz daha alayım şuradan.
O şey çok iyiydi. Şaka gözlü diye ar- aratınca Google'da seni de orada indekslemiş.
Evet, üçüncü fotoğraf, dördüncü fotoğraf çıkıyor ya.
Adam çıkıyor lan şaka gözlü diye aratınca.
Şaka gözlüğü, rakun.
Ya onu ben denedim biliyor musun? Öyle bir klip gördüm, ondan sonra harbiden böyle bir şey olabilir mi diye denedim ve çıktı abi.
Evet abi.
Şaka gözlü yazıyorsun, adam fotoğrafı çıkıyor.
O asıl şeyde pay...
Ayıptır ya.
O rakun muhabbeti nine gag'de mi ne paylaşıldı böyle bir meme olarak, orada patladı aslında.
Hadi be.
Abi diyelim PlayStation'ı kazandık. Oyunlar beş yüz lira nasıl alacağız dediler.
Evet gördüm. Troçoz diye bir kardeşlik yapacaksın
Satıp
E, oyunları Tuna
zaten.
PlayStation dört alsınlar.
abi hediye eder.
Şöyle. O eyvallah.
üç tane oyun veriyor musun Tuna?
üç tane P S beş oyunu.
PlayStation'ı kazanan kardeşimiz evet. Borç çıktı ama helal be.
Veririm lan. Veririm veririm. Veririm. Disk, disk ya da kod.
Niye o beş yüz lira ama onu konuşmak lazım abi.
Oyun harbi çok pahalı ya.
Abi şöyle e, ya en, en temelden gireyim. Bir kere bu bahsettiğimiz gümrük vergisi.
Baktım uzaktan baktım ki çok fazla
E, şimdi konsol tarafında konuşuyorum. P C ekipmanlarında yok, konsolda var. Bir kere oradan konsol pahalılaşmaya başlıyor zaten. Ondan sonra iş Oyun fiyatlandırmaya geldiği zaman P C'de çok fazla alternatif var. Başta bir kere Steam gibi bir nimet var. Dolayısıyla bir rekabete şey yapıyor ama konsolda o yok. Konsolda bizim ülke fiyatlandırmamız hem Xbox'ta hem PlayStation'da globalden, İngiltere'den yapılıyor. Sorun o. Yani fiyatları Türkiye ofisi belirlemiyor. Ha şunu yapabilir Türkiye ofisi. İndir, bahar indirimi, yılbaşı indirimi, mübarek cuma indirimi falan filan.
Ama onu da yeni ürüne şu an yapmazlar herhalde.
Yok, yapmaz. Asıl olay oradan patlıyor. Teknik olarak diyorsun ki ulan altı yüz liraya oyun olur mu? E şimdi euro on.
Evet.
altmış euro. Yani bütün globaldeki fiyat aynı. Çünkü geçen...
Ama Türkiye özel fiyat yapmıyor. Steam yapıyor mesela bunu.
Ya biz aslında işte Steam'e alışkın olduğumuz için ondan bize çok fazla geliyor.
Steam yapabiliyor işte. Ama evet evet. Ama işte oradaki sıkıntı şu. Steam Steam abi. Koskoca global kendi dükkanının sahibi platform. Diğer tarafta PlayStation Türkiye ofisi. Yani bir şu kadar bir branch'le böyle bir devi kıyaslamaya çalışıyor insanlar. Ha indirim olmalı mı? Olmalı da ne zaman olur? Yeni çıkan bir üründe ne zaman olur? Çok da yakın zamanda beklemiyorum. Bunda en iyi yöntem şu. Ben de öyle yapıyordum. Hala da yapıyorum. iki bin on üçte abi benim multiplayer'e başladığımda maaşım bin üç yüz lira asgari ücret. Ben iki yüz elli liraya G T A beşi almıştım o zaman. Maaşım beşte birine. Murat Hoca ile kardeşlik. İşte kardeşlik yapınca hani yarıya düşmüş oluyor ya. Konsoldaysanız özellikle PlayStation'da en iyi ihtimal kardeşlik.
Bunun hack'i var mı yani böyle bir aile paylaşımı gibi?
Xbox'taysan Game Pass. Var var. Hatta şöyle bir life hack mi diyorlar. Diyelim ki P S dördüm var. Biz Berk'le P S dört kardeşiz. Ee, sonra Kemal'le Berk P S P S beşte hepimiz aynı account'u kullanıp bir oyunu dört defa oynayabiliyoruz. Diyelim ki Mortal Kombat hem dörtte çalışıyor hem beşte çalışıyor.
Aa.
dört kişi çevirebiliyoruz.
Aa, tertemiz.
Onu zaten PlayStation...
Aynı anda mı?
Evet.
Aynı anda dört kişi oynayabiliyor.
Aynen. Hı hı.
Çok iyi.
Onu zaten aslında PlayStation oyuncuları biliyor. Ben böyle bilmeyenler için anlatıyorum.
Anlatalım, büyük çoğunluk bilmiyordur abi. PlayStation penetrasyonu çok düşük değil mi Türkiye'de ya?
altı yüz liralık bir oyun yüz elli liraya denk gelmiş oluyor mesela.
yüz bilgisayar sahibinden birinin PlayStation'ı var aslında.
Tabii canım. Tabii.
Ama globalde bu oran tam tersi mi?
Veyahut da
Globalde tam tersi. İşte ilginç olan o. Globalde hani hani tabirimi maruz görün ama şey derler. PlayStation beş mi? Püh, Allah'ın fakiri, Allah'ın köylüsü derler. Ya P C Master Race boşuna çıkmış bir şey değil. Normalde P C pahalıdır. Konsolda hani ayda yılda bir Call of Duty, FIFA falan oynayan adamın aletidir. Bizde ee, işte o vergiler, şunlar bunlar sağ olsun. P C ile kafa kafaya geliyor. Hatta lüks oluyor bizde, sıkıntı o.
Evet. Oyunlarıyla beraber çok büyük lüks oluyor.
Aynen. O yüzden P S beşiniz diyelim ki çekilişten kazandınız, bir tane kardeş bulacaksınız kendinize. İşte Assassin's Creed Valhalla dört yüz altmış lira mı? iki yüz otuza gelecek kardeşle aldığında. Olay o.
Süper.
yani bir de başka bir kültür değil mi? Ayağını uzatıyorsun böyle buraya.
Tabii ben konsolcuyum ya direkt. Ben şeyim böyle. Yayında oynuyorum. Yayında diyeyim yüzde yüzleyemedim oyunu. Gidiyorum salonda yayılıp oynuyorum.
yüz K olduk bu arada.
yüz bin olmuşuz abi bu arada ya.
O müthiş bir rahatlık.
Muazzam ilk yayında. Hepinize çok teşekkürler. İzleyicilerimize çok teşekkürler.
Mutluyum yani, çok mutluyum. Ulan, dünyada şu an benden mutlu az insan vardır.
O zaman Çayımı sana kaldırıyorum.
Şöyle bir şey var. Az önce şey dedin abi. üç bin doksan dedin. Şimdi üç bin doksana hediye ettiğinde aslında takacak bilgisayar bulmak daha zor PlayStation beş alma, oyun almak.
Doğru.
Değil mi?
Abartıyorum.
O zaman bilgisayar veriyorum.
Bunu takacağı bilgisayarı da hediye ediyorum.
Sen de bir anakart.
Ay.
Ne diyorsun ya?
Kemal sokuyorsun habire bana bak.
Dur lan iki de biz bir şey alır mıyız bari, onun peşine düşelim artık.
Elraenn çocuk sesi yapsın. Olaya bak.
Yapabiliyor mu ki ben hiç görmedim.
Kanka bir yapıyor, bir yapıyor, anlatamam
Ya kafayı yiyeceksin öyle söyleyeyim sana.
Ama bir şey söyleyeceğim.
sana yani.
O üç bin doksanlı adamın bir de yani üç bin doksanlı bir arkadaşı olacak.
Şarj bitti.
Kameranın şarjı bitti.
Kameranın şarjı bitti.
Hayır!
What? Hayır.
Hayır.
Yuk ee, Berk koş.
O zaman konuşmaya başlıyorum sevgili
Şey,
Evet, artık
arkadaşlar.
televizyonun sağında.
Hepiniz hoş geldiniz yayına.
Televizyonun sağında koş.
Aa, Mito, Mito başlıyor. Mito'nun şovu başlıyor.
Şimdi benim sıram.
Şarja takılı değil miydi Elmo?
Takılıydı. Tamam ya, problem yok.
Arkadaşlar hepsi planlı, şimdi benim sıram. Durun, G G değil.
Mithrain konuş abi.
Dur dur.
Kamera sesi.
Arkadaşlar sakin olun. Monitör de gitti.
Monitör de gitti. Aha.
Geldi geldi.
Tamam tamam.
Hangi monitör?
Bunlar planlı.
Sakin olun.
Yok yok, hiçbir şey yok arkadaşlar.
Mito'nun yayınına hoş geldiniz.
Mit, Mito konuşsun diye biraz böyle yaptık.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün keyifler yerinde mi?
Ver P U B G'yi.
Ne oynayalım bugün chat?
Biri Elraenn Go- Goblin taklidi yapsın dedi. O ne?
O ne?
O ne lan?
Denenmemiş şeyler.
Oğlum yavaş hareket et de yayın makinesi kapanmasın kardeşim.
Hiç sıkıntı yok.
Saru geliyor mu bugün?
Arkadaşlar üç saniye çözülecek. Yeni bataryamız geldi.
Alayım bataryayı, at.
Bu şarjdaki Sen dummy batarya al- alsanız aslında direkt prize takarsınız, iş bitmez.
Abi normalde monitörden şarj ediyorduk biz.
Ben Saru için geldim ama bugün.
İlk defa böyle bir düzen deniyoruz ya.
Öyle bir teknolojim var lan, monitörden şarj.
Geliyor galiba.
O zaman Mito'yu susturuyoruz.